Bilgisayarım, akıllı telefonum ya da diğer elektronik cihazlarım aracılığıyla beni rahatsız eden bir kişi veya durum olursa derhal bunu ailemle paylaşacağım.
Aile büyüklerimden müsaade almadan kendime ve başkalarına ait hiçbir fotoğrafı, videoyu ve görsel materyali sosyal medyada ve online platformlarda paylaşmayacağım.
Anne ve babamın haberi ve izni olmaksızın tanımadığım kişilerle online olarak görüşmeyeceğim. Böyle kişilerle akıllı telefon aracılığıyla iletişim kurmayacağım.
Beni tehdit eden veya rahatsız eden, dalga geçen ya da kendimi kötü hissetmeme neden olan her türlü mesajı önce anne ve babama bildireceğim. Bu tür mesajları almamın kesinlikle benim suçum olmadığının farkında olacağım.
Kendim de bir siber zorba olmayacağım. Sosyal medya, e-posta veya akıllı telefon gibi dijital iletişim araçlarını kullanarak kimseyi incitecek söz yazmayacak, dedikodu yapmayacağım.
Ev adresimizi, telefon numaramı, aileme ait iş yeri ve telefon bilgilerini onların haberi ve izni olmadan kesinlikle hiç kimseyle paylaşmayacağım.
İnterneti ve sosyal medyayı kullanacağım zaman ziyaret edeceğim web sitelerini ve uygulamaları aile büyüklerimle birlikte belirleyeceğim. Tüm bireylerin internetin doğru şekilde kullanmasının daha keyifli vakit geçirmelerinin ve yeni şeyler öğrenmelerinin sağlamak için onlara yardımcı olacağım.
Bilgisayarımda, sosyal medya ve mobil cihazlarımda kullandığım şifreleri ailem dışında kimseye söylemeyeceğim. Bu şifreleri isteyen bir arkadaşım bile olsa hemen anneme veya babama haber vereceğim.
İnternette edindiğin her bilgi doğru olmayabilir. İnternette yanlış, yanıltıcı ve yönlendirici bilgiler de olduğunu unutma. Ve bilgiyi farklı web sitelerinden, kitaplardan, kişilerden doğrula.